Ayrılıkların sessiz çığlığı. Bir ayrılık bazen çığlık atmayan bir acı gibi gelir. Sessizce çıkar hayatından, bir kapıyı çarpmadan gider. Ama geride bıraktığı şey boş bir odayı yankılayan sessizliğin ta kendisidir. Bir zamanlar sevgiyle dolan kalp artık yıldızların bile ışık saçmadığı bir geceye benzeyen bir hüznün içinde bulur kendini. Ayrılık yalnızca bir insanın diğerinden uzaklaşması değil, aynı zamanda hayallerin de bir bir sönmesidir. Birlikte yürünülen yollar artık ikiye ayrılır. Sen bir sapağın ucunda kalırsın, diğeri ise gözden kaybolur. Ellerinin arasından kayıp giden bir kum saatinin zamanı gibidir ayrılık. Ne kadar sıkı tutsan da akıp gider. Ama ayrılıklar sadece bir son değil, aynı zamanda bir başlangıçtır da. Bunu o an fark etmek zordur. Çünkü kalbin paramparça olmuş, aklın seni teselli etmekte acizdir. Oysa hayatın bize anlattığı şey, her sonun yeni bir hikayeye kapı araladığıdır. Ve bazen o yeni hikaye eskisinden çok daha anlamlıdır. Ayrılık, insanın kendini tanıma yolculuğudur aslında. Eksik kalan yanlarını, sevdiğini sandığı ama aslında kendinden feragat ettiğin noktaları fark edersin. O sessizlikte kendi sesini duyarsın yeniden ve anlarsın ki sevgiyi hep dışarıda aramak yanlışmış. Aslında kendi içinde de çok büyük bir sevgi varmış. Güzel anıların birer yük gibi değil, ışıltılı bir hazine gibi taşınması gerekir. Çünkü sevdiğin insanlar hayatına iz bırakır ve bu izler seni sen yapan yolların bir parçasıdır. Ayrılıkların can yakan gerçeği ise onların seni daha güçlü bir insana dönüştürmesidir.
Belki bir ayrılıktan sonra bir daha sevebileceğinizi sanmazsınız. Ama zaman kalbin en iyi dostudur. Yaralar kabuk bağlar, gözyaşların diner. Ve bir sabah gökyüzüne baktığında bulutların arasından sızan güneşi fark edersin. O anda anlarsın ki sevgi bitmemiş. Sadece bir başka şekilde yaşamaya devam ediyormuş. Ayrılıkların sessiz çığlığı yeni bir melodiye dönüşür bir gün. Ve o melodi sana hayatın her şeye rağmen ne kadar güzel olduğunu hatırlatır. Vesselam.
Çekiyorum şarjını.